Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bu videoda arkadaşlar size ciddi anlamda 1 dakikada logo yapmayı göstereceğim. Hatta belki de daha kısa. Büyük ihtimal zaten başlıkta da ona benzer bir şey yazıyordur. Bu arada program falan da kullanmıyoruz. Tamamen internet üstünden. Videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi hadi videoya geçelim. Arkadaşlar sitemiz Tyler Brands. Aşağıda da linki var zaten, oradan tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Adımlarımız gerçekten basit arkadaşlar. Buraya bir ad giriyoruz. Örneğin ben Ahmet Nail Gündüz diye bir ad giriyorum. Bu logomuzda belirtilen ad oluyor. Sonra buraya opsiyonlu olarak sloganı ekleyebiliyorsunuz. Ben şu anda slogan istemiyorum. Sonra tasarım yapına basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oluşturuluyor, bekliyorsunuz azıcık. Buradan kategorinizi seçiyorsunuz. Ben mesela teknoloji kategorisi olduğu için teknolojiyi seçiyorum. Sonra Next'e basıyorum. Sonrasında ise böyle bir ekran geliyor. Buraya da mesleğinizi yazıyorsunuz. Örneğin ben veya ne için kullanacağınızı yazıyorsunuz. YouTube channel diyorum. Sonra buraya detaylı açıklamasını girebilirsiniz. Ben şu anda onu istemiyorum. Next'e basıyorum. Sonra burada daha çok logo mu ağırlıklı olsun yoksa ad ağırlıklı mı olsun? Onu karar vermeniz gerekiyor. Ben şimdi size ikisini de göstereceğim. İlk başta logo ağırlıklı olanı seçeyim. Buradan geometrik shape'e basıyorsunuz. Yani geometrik şekiller. Buradan ikon aratabilirsiniz. Hiç gerek yok. Ben şu anda direkt buradan kullanacağım. Sonra buradan 5 tane ikon seçin diyor. Örneğin ben bunu beğeniyorum, bunu beğeniyorum. Şu ve şu. Tamam diyorum. Buradan bir tane de seçebiliyorsunuz bu arada. Sıra geldi font seçimine. Buradan 3 tane seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada opsiyonel değil. Direkt 3 tane seçmeniz gerekiyor. Ben bunu, bunu ve bunu seçeyim. Sonra Next'a basayım tekrardan. Evet, şu anda bitmek üzere. Bitti şu anda. Gördüğünüz gibi bu gibi logolar var. Arkadaşlar buradan beklentiniz profesyonel olmamalı. Zaten sitenin sloganı da küçük çaplı logolar mı öyle bir şeydi. Bu site hiç tasarım bilmeyen veya bilgisayarla arası çok iyi olmayan ve bir logo isteyen biri için bence mükemmel. Yalnız biraz profesyonel işler istiyorsanız bunu maalesef beğenmeyeceksinizdir. Ama burada da yine elle tutulabilir bir iki tane model var. Örneğin şu, yani diğerlerine nazaran çok daha iyi. Başka ne olabilir? See More'a basalım, yani daha fazla gör. Geldi. Şöyle aşağı inelim. Örneğin arkadaşlar şu var, See More'dan da, yani daha fazla görden. Bence bu fena değil. En azından diğerlerine göre kullanılabilecek bir cinsten. Şimdi arkadaşlar yazılı olana geçelim. Hemen geri gelelim. Bir tane daha geri gelelim. Bir tane daha. Bir tane daha ve şimdi şu yazılı olana geçelim. Yine aynı fontları kullanacağım tamamen. Bitmek üzere ve bitti şu anda aynen. Örneğin arkadaşlar burada bence şu çok güzel olmuş. Buradan Customize'dan da kişiselleştirebilirsiniz. Kusura bakmayın konuşamadım. Burada bu fena değil.
Bence arkadaşlar bu ciddi anlamda tasarım bilmeyen insanlar için veya hiçbir şey yapamayan insanlar için çok mükemmel bir site olmuş. Arkadaşlar örneğin ben bunu beğendim ve bunu indirmek istiyorum. Bunu maalesef ücretsiz yapamıyorsunuz. Örneğin Love It'e basıyorum. Sonra buradan I'm finished, yani ben bitirdiğime basıyorum. Sonra burada diğer şeyleri de, diğer modelleri de kişiselleştirebilirsin ve onları da indirebilirsiniz diyor. Ama buradan upgrade'e basma, yani upgrade almanız lazım. Burada bir yıllık ve bir aylık var. Bir yıllık örneğin daha ucuz. Burada da paketler değişiyor tabii ki. Burada mesela örneğin logo birkaç şey var. Burada da bayağı bir şey var gördüğünüz gibi zaten. Burada da en çok olan şey var. <laughs> Yani bunlar kartvizit falan filan. Örneğin bardağa geçilen şu kağıt falan, yani yuvarlak olan bir kağıt Starbucks'ta çok oluyor. Onların tasarımı için buradan telif hakkı alıyorsunuz işte. O büyük ihtimal mesela bu kategoride yok. Zaten burada ne olduğunu yazıyor, kategorilerin ne olduğunu. Almak istiyorsanız detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda tabii ki de bir profesyonel logo gösteremezdim. Zaten bir dakikada hiçbir logo olamaz profesyonel. Ama bence bu işi, yani logoya çok para vermek istemeyen birisi ve bilgisayardan aşırı anlamayan birisi bu siteyi rahatlıkla kullanabilir. 3 euro, yani 3 euroda eğer bir iş yeri açıyorsanız 3 euro yani kaç lira yapıyor? 30 lira yapıyor şu anda. Ve bu bir yıllık, az bir sürede değil, yani bir yılda bir sürü kez değiştirebilir. Veya güncellerse site kendini, ki güncelliyor diye biliyorum. Buradan başka başka tasarımlar da alabilir. Son olarak da arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Ve benden şimdilik bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.